Gel oğlum gel. Sen biraz yalnız kal annenle. Ben içerideyim.
Anneciğim. Anneciğim yorma kendini, tamam buradayım ben.
Çantamı ver.
Anneciğim şimdi ne çantası? Boş ver çantayı, yorma kendini hadi. Tamam, tamam, tamam anneciğim, tamam. Al. Anne bu ne? Anne tamam, tamam. Yorma kendini, tamam. Ay, anne, anne dur. Dur, yavaş nefes al anne. Anne buradayım ben, bana bak, bana bak. Oya, teyze! Anne Allah aşkına bana bak. Tamam, tamam buradayım ben anneciğim. Anne ben buradayım, tamam. Tamam, tamam. Allah aşkına bana bak.
Ömer, canım bırakma kendini.
Başımız sağ olsun oğlum. Konuşmamız icap eden bazı konular var.
Siz hiç merak etmeyin, ben gereken neyse hepsini kendim yapacağım.
Ömer, annen benden son bir şey istedi. Bunu söylemek çok zor. Ama bu görev ailenin büyüğü olduğum için bana düştü. O elindeki künye, o künye sana ait oğlum. Annen gerçek adını bilmeni istedi.
Gerçek ismimi?
Annenle baban seni aldığında sen 1 yaşındaydın.
Amca sen ne dediğinin farkında mısın?
Ömer, bir dinle oğlum.
Dinlemek istemiyorum. Hiçbir şey dinlemek istemiyorum.
Onlar seni canları gibi sevdiler oğlum.
Yeter! Yeter.
Yeter.
Ömer. Bırak. Gitme üstüne.